Merhaba sevgili akrepler. Değişen enerji dinamikleriyle birlikte önümüzdeki dönemde ilişkilerinizde zaman zaman agresyon yaşamanız mümkün. Özellikle ikili ilişkilerde mücadeleler olabilir. Zihinsel enerjinizi daha çok iş ve sorumluluklara yöneltirseniz rakiplerinize karşı avantaj elde edebilirsiniz. Bugün 31 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı arttırıyor. Merkür günün ilk saatlerinde Koç Burcu'na geçecek. Değişen iletişim dinamikleriyle düşüncelerimiz ve konuşmalarımız daha sabırsız ve hızlı hale gelebilir. Zihnimiz kendimize dönük olacağı için inatçı ve bencil tavırlar yoğunlaşabilir ve empati yapmakta zorlanabiliriz. Merkür 15 Nisan'a kadar Koç Burcu'nda ilerleyecek. Akşam saatlerinde Mars Boğa burcuna geçecek. Bugünden itibaren hızlı ve dışa dönük enerjiler biraz yavaşlayabilir ve sakinleşebilir. Maddi güvenliğimiz ve kişisel zevkler konusunda inatçı ve mücadeleci olmamız mümkün. Mars 12 Mayıs'a kadar Boğa burcunda kalacak. Aslan burcundaki ay 18-26'da boşluğa girecek ve 20.13'te Başak burcuna geçecek. Müzik kadar taşırken ikinci yarısı